Herkese merhabalar. Astroloji öğreniyorum. Ee, video serimizde devam ediyoruz. Ve Secondary Progress'i anlatmaya çalışacağım bugün sizlere. Bakalım ne demek, ne demekmiş Secondary Progress. Ee, bir öngörü yöntemi Secondary Progress. Ee, bireyin yıllar içerisindeki aslında psikolojik e, gelişimini gözler önüne seren bir harita olduğu söyleniyor ama çok net bazen olay tarihleri de yakalayabiliyoruz. Ee, Secondary Progress'te e, bir gün bir yıla e, eşdeğer. E, transit e, haritanın e, la önemli farklılıkları var. Çünkü transit harita herkes için transit harita. Yani bugün Venüs retrosu ya da Merkür retrosu varsa herkes için Venüs retrosu ve Merkür retrosu var. Ama progres haritalar bizim kendi haritamızdan türetilmiş haritalar olduğu için tabii ki bize özel haritalar olduğu için çok daha önemli. Ee, ay yılda on üç derece e, ilerliyor. Yani yaklaşık iki buçuk yılda bir burç değiştiriyor. Ee, Güneş, Merkür, Venüs bir yılda bir derece ilerliyorlar. Ee, Mars e, iki yılda bir derece ilerliyor. Jüpiter altı yedi yılda bir derece ilerliyor. Satürn dokuz on yılda bir derece ilerliyor. Ee, ve şeyler e, Uranüs, Neptün ve Plüto jenerasyon gezegenleri çok daha uzun zamanlarda e, hareket ediyorlar. Bu yüzden e, Progress'te hani çok fazla e, jenerasyon gezegenlerinin e, döngülerini e, almıyoruz, yani hesaplamıyoruz onları. Çünkü bizim için önemli olan kişisel gezegenlerimizin, özellikle de ayın yaptığı açı. Çünkü ay bize gündem veriyor. Ee, şeyde progress haritalar tek başına e, bakmak çok daha uygun. E, aslında daha önceden bakmıyordum. Hani e, haritayla beraber bakıyordum ama tek başına da çok önemli bilgiler veriyor. O yüzden o yüzden e, normal natal haritanızın üzerine progress harita koyup bakmanız da e, gayet iyi olacağı gibi tek başına yorumlamak da başında çok önemli olacaktır. Çünkü bazı ana e, durumlar var. Onları bir görmemiz lazım haritada ne olup bittiğini. E, progress haritalarda da retro var ve her gezegen belli bir süre retro yapar. Tabii ki ağır ilerledikleri için retrolar uzun sürer. Bu yüzden e, mesela Merkür retrosu on dokuz yirmi üç yıl retroda kalıyor. Venüs kırk iki yıl retroda kalıyor. Mars seksen yıl, Jüpiter yüz yirmi, e, Satürn yüz elli yıl retro yapıyor. Bu yüzden önemli. Ay fazları da tabii ki önemli. Hani e, bize bir şeyler anlatıyor olabilir progress haritada. Ve e, gezegenlerin anlamlarının e, dışında mesela Güneş kendini ortaya koyuş, yönetme ve liderlik tarzındaki değişimleri anlatıyor.
Ay değişen duygusal ihtiyaçlar, değişen duygusal yönelimler, e, işte bağımlılıklar neler, neler değişmiş hayatımızda, gündemlerimiz neler, bunlarla ilgili bilgi veriyor. Merkür iletişim tarzındaki e, ve zihinsel ve algısal yapıdaki değişimleri gösteriyor. Venüs ikili ve sosyal ilişkilerdeki değişimleri gösteriyor. Mars kişinin mücadele gücündeki değişimleri gösteriyor. Böyle e, bakmamız gerekiyor. E, bir haritayla ben bunu örneklemek istiyorum. Bir örnek haritayla e, ilerlersek sanıyorum daha e, etkili olacaktır diye düşünüyorum. Ve hemen e, bir harita paylaşalım. Şimdi bir e, ekrana geldi mi? Şöyle bir paylaşayım tekrar. Şimdi bir örnek kadın haritası. Şurayı sileceğim. Nasıl açtığımı tekrar göstermek istiyorum size. Bu bir örnek kadın haritası. Burada mavi tıklıyken Chart Options şurada mouse'un olduğu yerde. Chart Options'ta şurada R yazıyor. Buraya baktığınız zaman e, pardon orası değil, özür dilerim. En baştaki R X yazıyor şurada. Buraya Chart Options'ın altındaki şu en baştaki R X'e bastığımız zaman bize e, diğer harita çeşitlerini veriyor. Biz burada Solar Arc ve Secondary Progress kullanacağız. E, bugünkü e, konumuz da Progress harita. Burada Progress'i seçiyorum. İstediğim bir tarihi girebilirim. Yani bir olay tarihini geçmişe dönük ya da geleceğe dönük bir e, zaman bakmak istiyorsam istediğim gibi tarih değiştirebilirim. E, ve kişinin natal bilgileri üzerinden hareket eder. Çünkü nataldaki gezegen yerleşimlerine göre ilerlemesi devam ediyor. O yüzden burada now diyebilirsiniz ya da buraya bir tarih yazabilirsiniz. Saat hiç önemli değil. Çünkü çok ağır ilerledikleri için saatle bir işimiz yok. Ee, burada doğum e, yeri bilgileri olur. Yani buradaki herhangi bir şeyi değiştirmiyorsunuz. Ve direkt OK dediğimiz zaman bize progress haritayı açıyor. Şimdi örnek kadın haritasındaki e, önce kadın haritasını bir açalım. Hatta şöyle ikili açayım ben size. Şimdi e, View var şurada. View'e geliyorum. Üst üste açmak vardır biliyorsunuz haritaları. Hani haritanın üzerine harita koyuyoruz. Bir de ayrı ayrı görmek istediğimiz bir e, zamanlarda açtığımız bir harita var. Dual Views deniyor bakın. View'e geliyorum. Şurada Dual Views diyor. Buraya tıklıyorum. İçeriye Natal'ı, dışarıya Progress alıyorum. İkili harita açar gibi View diyorum ve bana çiftli bir harita veriyor. Hemen sizinle paylaşacağım. Dediğim gibi Progress'te e, ay çok önemli, güneş çok önemli ve hızlı gezegenlere bakıyoruz. Diğerlerine çok bakmıyoruz. Hemen şuradan e, şöyle bir yorum yapmaya çalışalım.
Mesela kişi yirmi dokuz derece akrep yükselenli bir kişi. E, akrep neydi? Daha tutkulu, daha böyle ketum, e, işte araştırma e, şeyi olan e, kişileri ifade ediyor. Tabii ki biz yükselen yorumu çok yapmıyoruz. Çünkü yani yükselen de akrep var ama akrebin yöneticisi Mars ne durumda? Mesela çok e, kindar bir kişiyi gösterirken burada çok adalet sahibi bir Mars var. Çünkü terazi burcunda Mars. Hani böyle değerlendirmek gerekiyor. Ee, yükselen de bir akrep var fakat progres harita bizim güncel natalımız gibi çalışır. Şu anda kişinin haritasında oğlak yükselmiş, on dokuz derece oğlak yükselmiş. Hemen bakıyorum. Ee, şu kardinal noktaları dediğimiz haritanın dört ana aksı burada çok önemli. Buralarda sıfır derece ya da son derecelerde bir şey varsa hani onunla ilgili, o ev konularıyla ilgili bir şeylerin değişeceğini bize gösterebiliyor. Burada yok, kardinal noktaları orta derecelerde herhangi bir değişim e, göremiyorum. Şimdi bakıyorum, e, ay bizim için çok önemli. Kişinin ayı iki derece akrepte ve on birinci evdeyken e, artık beş derece kuralıyla yaya geçmiş ve on ikinci evde. Şimdi on ikinci ev daha inziva olduğumuz, bizim arkamızda kalan, çok müdahale edemediğimiz bir alan olduğu için ayda e, çekildiğimiz yer, isteklerimiz, e, ruhsal ihtiyaçlarımızı ifade ediyor. Demek ki bu kişi daha kendi başına olmak, daha böyle inziva halinde olmak isteyen bir yapı sergilemeye başlamış artık. Ve yay burcu, hani gezeyim, gezerken öğreneyim, biraz keyif alayım, biraz optimist yaklaşayım hayata, böyle bakan bir, e, böyle bakmak isteyen birini veriyor bize on ikinci evde. Tabii ki bağladığı evlerde, ilişkileri konusunda da hani işte partnerim varsa partnerimle gezeyim, dolaşayım, kültürel e, faaliyetlerde bulunayım isteyen bir ay. E, ve Boğa burcunda yüceldiği için tabii ki ani ve büyük olayları da yine ev konularından yaşatacaktır bu ay. Şimdi güneşe bakıyorum çünkü bunun iki ışık bizim için çok önemli. Kişinin güneşi zaten Oğlak burcunda on üç derece e, ikinci evde bir Oğlak. Fakat artık balık deneyimlemeye başlamış ve Merkür'le kavuşum yapan bir güneşten bahsediyoruz. Şimdi Merkür bir dereceyle yanar. Diğer e, Merkür ve Venüs bir dereceyle yanar. Diğer gök cisimleri sekiz buçuk derece dahilinde yanar. Merkür ve Venüs güneşten çok ayrılamadıkları için ve yan, sürekli yanabildikleri için e, bu Merkür'ün ya da e, Venüs'ün e, bir dereceyle yanması çok normal. Çünkü sekiz buçuk derece olursa sürekli yanık halde olacaklar. O yüzden bir derece alıyoruz. Yanık demek e, o gök cisminin güneşin dominasyonu altında olduğunu gösterir. Mesela bu haritada Merkür yanık çünkü bir derece orb aralarında yaklaşık bir derece, hatta bir dereceden de az çünkü bu on üç derece sayabiliriz. on iki dakika elli üç dakikada on üç, on iki derece elli üç dakikada güneş bir dereceden daha az bir derece orb farkı var. Merkür Retro'ya girmiş. Bakalım kendi haritasında Merkür Retro mu? Değilmiş. Bakın bu önemli. Merkür Retro'ya girmiş. Demek ki Merküryen konularla ilgili, özellikle parayla alakalı, çünkü ikinci evde bir düzenleme, bir revizyon, hani bunlarla ilgili tekrarlar uzun bir süre yaşayacağı anlamına geliyor. Ee, ve Merkür'ün yönettiği evlere baktığımız zaman sekizinci evi yönetiyor. Borçlar, krediler, miraslar, ameliyatlar, sıkıntılı durumlar, e, biraz Survivor evi diyoruz ya oraya, hani hayatta kalmak, hayatta kalma mücadelesi vermekle alakalı. Buradaki kavuşuma bakmayın çünkü bunlar e, hani e, bir ömür yetmez bunların ayrıldığını görmeye. Bunlar çok ağır ilerledikleri için bunlara hiç bakmayın. Hızlı gezegenlere bakacağız. Hatta Jüpiter ve Satürn'e bile bakmaya gerek yok. Eğer son e, derecelerde ya da ilk derecelerde değilse. Güneş'e baktığım zaman e, Güneş yedinci ev e, ve yücelimden Koç'u yönetiyor. Üçüncü ev. Yani kardeş, kuzen, yakın çevre. Burada Güneş yedinci evi yönetiyor, yücelimden üçüncü evi yönetiyor. Yani karşısındaki diğer insanlar, bunu sadece eş ve partner olarak düşünmeyin. yedinci ev ortaklarımız e, ve bizim karşımızda olan herkesi ifade ediyor. Kişi bekar bu arada, e, boşanmış bir insan. Şu anda da bir partneri yok. O yüzden e, bir partnerden söz edemiyorum burada. E, ortak, e, tam ortak olmasa da ortaklık yap, yaptığı, ortak hareket ettiği biri var. E, hem ticari anlamda hem de kendi hayatıyla alakalı arkadaşlık anlamında. Hani onun e, dominasyonu altında olduğunu görebiliyoruz. Belki iletişim konularında, işte borçlanma, belki onun için kredi çekme ve borçlanma konuları gündeme gelecek ki geldi. E, aynı zamanda ikizleri ifade ediyor. Beşinci ev ve altıncı ev. Kişinin günlük rutini, çocukları, e, beşinci ev biraz e, hobilerimiz, hayattan keyif aldığımız, ödüllerimizin olduğu bir ev. Hani bunlar biraz güneşin dominasyonu altında kalıyor. Güneş kim? Yedinci ev, ortak ya da işte karşımızdaki kişiler ve e, yakın çevre, e, aile, kuzen, işte kardeşler, aile demeyelim de kardeşler ve yakın çevreden bahsediyoruz. Yine ticari konulardan. Merkür zaten ticari konularla çok alakalı. Bir de balık dediğimiz zaman aklımıza mutlaka bir arka bahçe, bir gizlilik gelmeli. Ee, kişi hani daha istikrarlı, daha stabil, daha başarılarını öne çıkartmak isteyen bir kişiyken artık e, bir balık gibi, yani daha müdahalesiz. Çünkü balık müdahale etmez hemen. Koç hemen atılır mesela, bir kavga olsun, koç, koçu hemen orada görürsünüz. Hemen olaya müdahil olur. Ama balık uzaktan izler. Yani bütünü görmeye çalışır balık. O yüzden uzaktan izler. Müdahalesiz olmak, biraz daha e, akışta kalabilme başarısını kazanmakla ilgili çalışıyor. E, henüz on iki yıl olmuş, hatta on üç yıl ol, olacak.
E, çünkü bir derece bir yıl olarak aldığımız zaman e, yaklaşık on iki on üç yıldır bu ruh halinde ya da bu bilinçte, çünkü güneş bilinçli e, halimizi veriyor. Bunu ifade ediyor. Peki bu kavuşum hani dominasyon altında dedik ama bir de e, dispozisyona gittiğimiz zaman da şurada Jüpiter'i görüyoruz. Yine ortaklar evinde. Hani kişi daha çok bunlarla zaman geçirmek, e, ortakla hareket etmek, başkalarının e, fikirlerine biraz daha önem vermekle alakalı çalışıyor olabilir. Çünkü e, dispozitör bize e, konunun sınırlarını çizer. Yani bir kavuşum ya da bir stelyum bize çok şey anlatır ama onun sınırlarını çizen dispozitördür. <coughs> Bakıyoruz <clears throat> bir şey var, Venüs Oğlak. E, ama kişinin artık Venüs'ü Koç'ta, e, ilişkiler konusunda, para konusunda daha hızlı kararlar alan, daha e, başlatıcı bir enerjiye sahip olan birinden bahsediyor olabiliriz. Yine Merkür Oğlak, e, yani şu anda Balık, daha gizli saklı, kendiyle alakalı daha e, içinde yaşayan, çok fazla açığa çıkartmak istemeyen, çok fazla paylaşmayan bir yapı e, olduğunu görüyoruz. Mars'a baktığımız zaman Mars terazi burcundayken artık akrep gibi davranıyor. Yani e, işte terazi daha denge, de, denge de değil de neye değer vermem gerektiğini anlamaya çalışan bir burç e, ve kişinin e, hareket enerjisi e, ve on birinci hani sosyal çevresiyle olan ilişkileri e, terazi anlamı, e, terazi arketipleriyle çalışıyor. Fakat e, Mars dokuzuncu evde, hani biraz daha kişi, mesela uzak seyahatler yapmak, yurt dışı seyahatleri yapmak, hayatını biraz daha böyle e, rahat geçirmek isteyen e, bir kişi. dokuzuncu evde çıkması da çok normal tabii ki. Yine kariyer alanı, yani statü alanıyla alakalı da çalışıyor. Aynı zamanda koçu yönettiği için yine kuzenler, kardeşler, yakın çevre, ticaret konuları, yurt dışı ticaret, yurt dışı ile bir ticaret yapma durumunu da ifade ediyor olabilir. Hani bir natala bakar gibi progresi de sadece kişisel gezegenler anlamında bir e, değerlendiriyoruz. Sonra e, üzerine koyup da haritanın bakmak daha iyi sonuç verecektir. Mesela Satürn'e baktığınız zaman yirmi dört derece balıkta kişinin Satürn'ü, burada sıfır derece koç. Hani çok fazla ilerlememiş, çok hareket etmemiş. Yani bir burç e, bile tam değil. Yani tam otuz derecelik bir burcu bile e, bitirmemiş gibi görünüyor. O yüzden ağır gezegenler bizim için hani eğer burç değiştirmemişlerse e, çok bakmıyoruz. Bir de tabii ki e, bir açılarını da değerlendirmek gerekiyor. Önce progresin kendi açısında açı değerlendirmek gerekiyor. Progres haritalarda otuz dakika kala olaylar başlar. Egzat e, açıda artık e, olayların e, tam anlamıyla yaşamaya başlarız.
Mesela burada açı yapacak olan en hızlı gezegen ayın açıları bizim için çok önemli çünkü gündemi ay, ay veriyor. Gündem kişinin on ikinci evi, aynı zamanda ailesi, e, yücelimden ve ilişkide olduğu diğer insanlar. Ayın bakıyorum mesela e, yirmi üç elli altı dakikada yirmi dört elli dört, yani bir, bir e, orb kalmış. Bu biraz daha yaklaştığında, yani otuz dakika kala şuradaki açı artık hissedilmeye başlayacak. Ne olabilir? Ceres bizim beslenmemizle alakalı bir şey. Ceres İkizler Burcu'nda. Demek alternatifli bir şeyler, bir kazanç, kazanç kapısı, ekmek kapısı gibi düşünün Ceres'i. E, alternatifli bir, bir kazanç e, sistemiyle alakalı bir aksiyon alacak ki aslında aldı. Bunun e, işte ne kadar süre devam edecek ya da buradan bir kazanç sağlayabilecek mi derseniz ancak e, Mayıs, Haziran ya da Temmuz yaz aylarında ortaya çıkacak. Zaten o ay zamanlara geldiğimizde ay da zaten e, otuz dakikalık e, zaman biriminin içerisine girmiş olacak. Burada tabii ki bir zorlanma açısı, hani karşıt bir açı var. O yüzden biraz zorlanabileceğini ifade edebilir ama mutlaka alternatifi bir B planının olması gerekiyor kişinin. Çünkü Ceres ikizlerde. Bakıyorum yirmi üç derecede başka bir e, şey var mı? Mesela Uranüs'e açıyı yapmış ve geçmiş. Çünkü Uranüs yirmi ikide, bu yirmi üç derecede. Bakıyorum e, ikizler, yengeç. Bu yengeci görmüyor. Jüpiter'i görmeyecek. E, yaklaşık yine bir birim zaman sonra e, doksan derecelik Kiron'la bir açısı var. Bu açı önemli olabilir kişi için. E, Kiron çünkü hasar vermekle çok alakalı. Hani açıkçası çok böyle şifa e, verir gibi çalıştığını görmedim. Çok e, hasar veren bir şekilde çalışıyor. E, ve yaklaşık bir derece sonra e, yine yaz sonlarına doğru bu açı kesinleşmiş olacak. E, dolayısıyla e, hani balık burcunda işte vücudun suyla alakalı alanları, ödemle alakalı durumları ya da ikinci ev parayla ilgili bir e, durum. Hatta dispozitörü Jüpiter hani ortakları ifade ediyor ve bir ortaklı iş e, başlangıcı yaptılar. Hani ortakla alakalı bir zorlanma, bir aksiyon alacağını buradan görüyor çünkü kareyle görüyor. Başka da kendi içerisinde bir açısı yok. Bunu böyle değerlendirdikten sonra burayı kapatıyorum.
Ve normal e, içli dışlı harita olarak açıyorum. Onun için de şurada e, iki yazıyor şurada mouse'u görüyorsanız. Şuraya hatta paylaşımı tekrar yapayım. Belki ekranda gözükmüyor olabilir. Evet, şuradaki ikiye basıyorum. Yine içeriye örnek haritayı alıyorum. Natal haritayı alıyorum. Dışarıya progress haritayı alıyorum. View diyorum. Hatta e, şunu da göstermek istiyorum. Çünkü bu gerçekten büyük bir handikap. E, şu haritayı paylaşayım sizinle. E, bakın şu anda progress, dışarıdaki harita progress, içerideki harita natal. Fakat animate yaptığımda tekrar paylaşacağım. Animate yaptığımda üstteki harita otomatikman transite geçiyor. Yani bugünün transitini. Bu çok büyük sıkıntı. Bunu nasıl gidereceksiniz? Şurada e, charts var. Charts'a basıyorum. Paylaşa paylaşa gideyim de bazen ekranda çıkmıyor olabilir. Sıkıntıya düşmeyin izlerken. Charts'ı görüyorsunuz. Şimdi ben içeride natal harita var. En alttaki şu e, selected charts diyor ya, bu e, içe, içli dışlı haritayı gösteriyor. İçeride natal harita var. Okey. Ben dışarıdaki transiti değiştirmek istiyorum. Burası zaten tıklı. Buradan da geliyorum ikinci e, şeye, e, kutucuğa. Secondary Progress'i seçiyorum. Sonra geliyorum üstte e, chart tablosunda da Progress seçiyorum. Bir e, bildirim çıkıyor. Tamam diyorum. OK diyorum. Ve bakın Secondary Progress olarak burada haritanın üstteki harita transit yerine Secondary Progress olarak çıktı. Ve istediğim gibi ben şimdi bu haritayı ileri geri oynatabilirim. Çünkü dışarıdaki harita hareketli bir harita. İçerideki natal sabit bir harita. Bizim için ay önemli demiştik. Şimdi kendi açısındaki, e, kendi içindeki açıları gördük. Bir tarihlerini not et, e, etmeniz gerekiyor. yirmi üç derecedeki ay kişinin birinci evine gelmiş. E, direkt kendisiyle alakalı durumları ifade ediyor. Kişinin sekizinci evinden geliyor. Çünkü progressle natalın üzerine koyduğunuz zaman artık natalın yükselenine göre hareket e, etmeye başlayacak. Ve yücelimden de yine zaten altı ve yedinci evleri ifade ediyor. Tabii altıncı ev deyince sağlık konularını da biraz gündeme getiriyor. Ama önemli olan açı yapıp yapmıyor, yapmayacak olması. Ee, burada yirmi dört derecede bir e, kendi e, Uranüs'ü var. Buraya e, kare atacak. Uranüs ani ve beklenmedik olayları ifade ediyor. Kişinin onuncu evinde. E, Batı astrolojisinde kovanın yöneticisi olarak geçer. Hani üçüncü evi yönetiyor ama klasikçiler e, bunu almıyorlar bu şekilde. E, ama almak isterseniz hani e, aile, işte yakın çevre, kardeşlerle ilgili bir problem olabileceğini bize gösteriyor olabilir. Kişinin annesi hayatta olduğu, e, olmadığı için buraya anne diyemiyoruz. Çünkü onuncu ev anne, ama anne hayatta olmuş olsaydı eğer anne ile ilgili beklenmedik bir durum e, söz konusu olabilir diyebilirdik. Yine statüsüyle alakalı ani beklenmedik bir değişim olabilir. Ve e, tekrar bakıyorum yirmi üç derecelerde başka bir gezegen var mı diye. İşte Kiron'la zaten e, yapmış ve geçmiş. Kendi Kiron'uyla yapmış ve geçmiş. Ama e, kendi içerisinde zaten yine Kiron'la bir e, kare açısı devam edecek. Ve Kiron zaten kişinin dördüncü evine, belki ev aile konularında, hani kişinin ebeveynleri hayatta olmadığı için ebeveynlerle ilgili bir şey olduğunu düşündürtmüyor bana. Ama dediğim gibi dispozitör e, Jüpiter'de sekizinci evde, e, kendi içindeki şeyde e, haritada yedinci evdeydi. Hani ortak parası burası, ortağın parasıyla alakalı bir takım durumların e, ilgili bir şeyler olabileceğini bize gösteriyor. Bu şekilde derecelerin çok yakın, yani bir derece orbla bak, bakıp e, bunlarla ilgili tarihler alıp o tarihleri tabii ki verebilirsiniz e, danışanlarınıza. Tabii ki çok e, hızlı ve kısa anlatmak durumunda kaldım. Umarım faydası olmuştur biraz olsun. E, progresin mantığını e, kavramışsındır. Eğitimlerde tabii haritalar üzerinden çok fazla çalışma yapıyoruz, örnek haritalarla ve e, öğrenci haritalarıyla. Katılmak isterseniz her zaman ulaşabilirsiniz. E, açıklamalar kısmına ulaşabileceğiniz numaraları bırakıyorum. Bugünlük bu kadar diyelim. Haftaya bayram, bayramdan sonra görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.